Bu da değil. Değil. Nerede bu ya? Ah, şükürler olsun. Duş mu aldın sen?
Yok, saçımı yıkadım.
Şimdi sen bu ıslak saçla dışarı çık. Sonra abla başım ağrıyor.
Yok, bana bir şey olmaz, merak etme. Abla, ev çok güzel değil mi?
Evet güzel de. Annem babamızı çok kırdı Ceylan.
Ya evet. Babam gelmiş eve ama salonda yatmış, sabah da erkenden çıkmış. Annem de ruh gibi dolanıyor evde.
Tamam ben çıkıyorum. Saçları kurutuyorsun.
Tamam. Ay.
Anne siyah hırkamı gördün mü?
Attım ben onları.
Neden?
Sana hesap mı vereceğim? Bir an önce defolup gitsen artık da peşini toplamaktan kurtulsam.
Anne ne diyorsun sen?
Ben senin annen değilim. Bir an evvel defolup gitsen diyorum. Duymadın mı?
Ya anne sen ne diyorsun ya?
Sen karışma. Bu güzelim evde oğlum yok, sen varsın.
Duymamış gibi yapıyorum anne.
Hala anne diyor, delireceğim. Ya sen ne yüzsüz bir şeysin. Yapma. Duy dediklerimi. Baban Fırat'ı senin yüzünden kovdu.
Ben ne yaptım ya?
Daha ne yapacaksın acaba? Feride'nin iyiliği, Feride'nin parası, ablan gibi çalış, ablan gibi, ablan gibi, ablan gibi.
Ne yapsaydım? Anne ne yapsaydım? Ben bu eve bu parayı getirmeseydim sen bu evi bu hale sokabilir miydin acaba? Bak ben senin neler karıştırdığını çok iyi biliyorum. Sadece babam üzülmesin diye susuyorum ben.
Bir tek babanı sen düşünüyorsun çünkü.
Melek Feride.
Anne yeter! Yeter artık! Ya ben ne yapsam suç? Ne söylesem suç?
Evet suç. Çünkü oğlum senin yüzünden bu evde değil.
Anne.
Tabii tabii kesin. Anne ben mi diyordum Fırat'a eve para getir para getir diye? Fırat para göz olduysa senin yüzünden oldu.
Abla lütfen.
Benim suçummuş. Ben senin asıl derdinin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Senin derdin babanla benim aramı bozmak.
Anlamıyorum ben ya. Ben anlamıyorum anne. Evet dediğin gibi ben çok salak bir insanım ya. Bunca olan şeye rağmen seni koruduğum için ben çok salağım anne. Ya bak sen hem suçlusun hem çok haklısın ya. Her zaman haklısın. Anne bırak artık bizim peşimizi bırak.
Kes sesini be! Defol git evimden. Eğer Fırat yoksa sen de olmayacaksın bu evde. Defol git.
Anne ne yapıyorsun ya?
Konuşma sen de git odana. Yeter be!
Abla. Abla.
Ceylan bırak, Ceylan bırak.
Alamet. Çöpleri atıver.
Eyvallah, sağ olun, var olun.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol Sevim abla.
Ay ne güzel olmuş.
Hoş geldiniz.
Ellerinize sağlık. Süleyman kurban olduğuma düşüp şey getirsenize İskender masayı.
Ha, yardım et. Alamet. Yardım et.
Aman İskender.
Maşallah maşallah bitmiş neredeyse.
Tabii canım, sabah namazıyla başladık madam. Ekip sağlam ama canavar, maşallah var hepsinin.
Ay, ay Süleyman'cığım, ay Süleyman'cığım.
Faik Fani. Hoş geldin güzel adam. Benim sökük birkaç pantolonum var, ellerinden öper. Nereye kadar bu fakirlik, öyle değil mi? Hadi bakalım gel.